Dünya, yüzeyinin büyük bir kısmını örtmüş olan muazzam okyanuslarıyla kaplıdır. Denizler ve okyanuslar, gezegenimizin büyüleyici ve gizemli bir parçasıdır. Bu sular altında yatan dünya, bilim insanları ve macera perestler için sürekli bir keşif alanıdır. Dünyamızın yüzeyinin yaklaşık yüzde yetmiş biri su ile kaplıdır ve bu su büyük oranda okyanuslarda bulunur. Okyanuslar dünyadaki oksijenin yaklaşık yüzde ellisini üretir. Atmosferdeki sıcaklık ve iklimi düzenlemeye yardımcı olmakta önemli bir rol oynayan okyanuslar, suyun büyük ısı kapasitesi sayesinde sıcaklığı dengeleyerek ani iklim değişikliklerini de önlerler. Ancak okyanuslar sadece iklimi etkilemekle kalmaz, aynı zamanda büyüleyici bir ekosisteme de ev sahipliği yapar. Deniz canlıları, okyanusların tuzlu sularında ve mercan resiflerinde yaşarlar. Denizaltı dağları, sığ kıyı bölgeleri ve derin okyanus çukurları gibi çeşitli habitatlar da farklı deniz canlılarına ev sahipliği yapar. Bizler okyanusların henüz çok küçük bir kısmını keşfetmişken, daha keşfedilmeyi bekleyen ve içerisinde derin gizemler barındıran bölgeler de mevcuttur. Bilinenden bilinmeyene doğru bu eşsiz ve sonsuz yolculukta bugüne kadar keşfedildiği halde hala daha birçok gizemi barındıran ve birçok gizeme ev sahipliği yapan dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru, okyanusların nedenli gizemli ve keşfedilmeyi bekleyen bir yer olduğunu bize fazlasıyla göstermektedir. Bugün bu zamana kadar okyanuslarda keşfedilmiş olan en derin okyanus çukurunu ve oranın içerisinde barındırmış olduğu gizemleri yakından inceleyeceğiz. Dünya üzerinde bilinen en derin nokta olarak kabul edilen Mariana Çukuru, Büyük Okyanus'ta Guam Adası'nın güneybatısında Japonya ve Endonezya arasında her iki ülkeye de eşit sayılabilecek bir uzaklıkta yer alır. Yapılmış olan son ölçümlere göre en derin bölgesi yaklaşık olarak on bin dokuz yüz doksan dört metre, uzunluğu ise iki bin beş yüz kırk iki kilometre ve genişliği ise altmış dokuz kilometre olarak hesaplanmıştır. Mariana Çukuru öylesine derin bir yapıya sahiptir ki, içerisine Everest Dağı'nı konumlandırmış olsanız bile en derin noktaya iki kilometre gibi bir uzaklık kalmaya devam edecektir. Genel anlamda okyanus bölgelerinde iki plakanın çarpışması sonucunda derin sayılabilecek çukurlar oluşması mümkündür. Mariana Çukuru da Pasifik plaka ile Mariana plakasının çarpışması sonucu oluşmuş ve iki plaka sınırında bulunan bir çukurdur.
İlk olarak bin sekiz yüz yetmiş beş yılında H M S Challenger adlı İngiliz gemisi tarafından keşfedilmiş olan bu derin çukur, bilim dünyası açısından fazlasıyla büyük bir öneme sahiptir. bin sekiz yüz yetmiş beşe kadar Mariana Çukuru keşfedilmeden önce bilinen en derin çukur sekiz bin üç yüz yetmiş altı metre ile Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı Porto Rico adasının kuzeydoğusunda yer alan ve Atlas Okyanusu'nun Karayip Denizi ile kesiştiği noktada bulunan Porto Rico Çukuru'ydu. Ancak Mariana Çukuru'nun keşfiyle beraber sandığımızdan çok daha derinlerde bile yaşamın olabileceği, bilinenin aksine bazı türlerin yaşam için bizler gibi ya da diğer deniz canlıları gibi bazı temel gereksinimlere ihtiyaç duymadan da bulunduğu ortama uyum sağlayarak hayatta kalabileceği gözlemlenmiştir. Mariana Çukuru'nun derinliğini daha iyi anlamak açısından bir örnek vermek gerekirse, bir kilogram kütleye sahip bir metali denizin sıfır seviyesinden çukura doğru bıraktığınızda on bin dokuz yüz doksan dört metre olan tabana ulaşması yaklaşık olarak bir saat sürecektir. Elbette bu yapılan hesaplamaya bağlı olarak suyun yoğunluğu ve basınç göz önüne alındığında muhtemel olarak bu süre çok daha uzun olacaktır. Çünkü Mariana Çukuru'nun dip noktasındaki basınç, yeryüzündeki basınca kıyasla yaklaşık olarak bin kat daha fazladır. Bu derin çukura yapılan ilk keşif yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış yılında Trieste adlı batiskaf ile İsviçreli bilim insanı Jacques Piccard ve A B D donanmasından Teğmen Donald Walsh tarafından gerçekleştirilmiştir. Çukura yapılan ilk keşifte on bin dokuz yüz on altı metreye inmeyi başaran batiskaf, bu inişini yaklaşık üç saat on beş dakikada tamamlamış ve yirmi dakikalık temel bir incelemenin ardından ise tekrardan yüzeye çıkmıştır. Çukura daha sonraları inenler arasında ünlü yönetmen James Cameron gibi isimler de yer almaktadır. Bu zamana kadar Mariana Çukuru'na iniş yapmış olan kişi sayısı, uzaya çıkan kişi sayısından bile çok daha azdır. Çünkü böylesine derin bir çukura inmenin maliyeti oldukça fazladır ve keşif için yeterli alanın bulunmaması da hareket alanını kısıtlayacağı için çok da mantıklı görülmemektedir. Bahsedilen taban derinliği olan on bin dokuz yüz doksan dört metre derinliğe herhangi bir ışık ulaşmadığından kaynaklı ne yazık ki günümüze kadar çok büyük ve sağlıklı keşifler gerçekleştirilememiştir. Elbette böylesine basınçlı ve soğuk bir ortamda bile hayatta kalmayı sürdürmüş ve bu denli zorlu koşullara zamanla uyum sağlayarak oranın ev sahipliğini almış olan canlı türleri de bulunmaktadır. Her ne kadar ışık oraya ulaşmasa da evrilmesiyle birlikte bu duruma ayak uydurmayı başaran türler arasında mikroorganizmalar, derin deniz karidesleri, süngerler gibi canlı çeşitleri de bulunmaktadır. Bunların haricinde orada yaşadığı rivayet edilen ve milyonlarca yıldır kendini insanlıktan ve okyanusların yüzeyinden izole ettiği düşünülen Gelmiş geçmiş en büyük deniz yırtıcılarından biri olarak kabul edilen Megalodon, Mariana Çukuru'nun da ünlenmesinde çok büyük etkisi olan bir efsanedir. Bundan yaklaşık yirmi üç ila üç nokta altı milyon yıl önce geç Miyosen'den erken Pliyosen dönemine kadar yaşamış olan Megalodon, on beş ila yirmi beş metre aralığında ve otuz ton ağırlığında bir yapıya sahipti. Bu dev deniz canlısının nesli tahminlere göre iki nokta altı milyon yıl önce tükenmiş olsa da ortaya atılan birçok iddiaya göre hala daha yaşadığı ve en derin bölge olan Mariana Çukuru'nda yaşamını sürdürdüğü söylenmektedir. Ancak ne yazık ki bu yalnızca tarihsel açıdan değil, diğer birçok açıdan da mümkün değildir. Öncelikle Megalodon gibi dev deniz canlılarının avlanabilmesi için yeterli besin kaynağı Mariana Çukuru gibi derin bir noktada olduğu düşünüldüğünde pek de mümkün değildir. Bir diğer yandan sudaki basıncın artışı ve sıcaklığın gittikçe düşmesi, onun Mariana Çukuru'nda yaşamasına oldukça engel teşkil edecek bir duruma sahiptir. Mariana Çukuru gibi derin bölgelerde yaşamını sürdürebilecek olan temel canlılar, beslenme ve yaşam anlamında oldukça az gereksinim duyacak canlılar olabilir. Dünya milyonlarca yıldır birçok canlıya ev sahipliği yaptığı halde bizler hala daha dünya ile ilgili çoğu gizemi çözebilmiş değiliz. İçerisinde keşfedilmeyi bekleyen ve sırlarla dolu bambaşka bir dünyayı barındıran okyanuslar, uzun yıllar daha bizler için gizem olarak kalmaya devam edecektir. Sizler de bu tarz videoları seviyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz.